Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Mersin ili Gülnar ilçesi Bozağaç Mahallesi Muhtarı Güneş Güzel ile ve ağzı arkadaşlarımızla köyün, mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtar arkadaşımızı aradığımızda mahallenin içme suyunda sorun olduğunu, o konuda çalışma yaptıklarını belirtti, değil mi efendim?
Evet.
Evet. Muhtarlığınız hayırlı olsun diyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Efendim, önce şunu sorayım. Kaç dönem daha önce muhtarlık yaptınız mı?
2004-2009 seçimlerinde.
Muhtardınız. Bir dönemde köy muhtarlığınız var değil mi efendim?
Evet. Evet, var.
Evet. Şimdi de yine en şanslı bir dönemde muhtar seçilmişsiniz. Neden? Çünkü köylerin tüzel kişiliği kapatıldı.
Evet, evet. Evet, kapatıldı.
Burası Bozağaç Mahallesi oldu.
Mahallesi oldu.
İlk mahalle muhtarı kim?
Mahalle muhtarı benim.
Güneş Güzel. Evet, tarihe geçtiniz.
Evet, evet.
Yani biz de işte ne yapıyoruz sizi?
Mahalle yani.
Tarihe geçiyoruz. Ondan söylemek istiyorum.
Evet.
İlk mahalle muhtarı olarak sizleri internete yüklüyoruz.
Evet.
Sizlere şimdi soracağız. Burası köyken hangi hizmetler yapılmış, hangi yapılması gereken hangi hizmetlerimiz var? Bu Bozağaç gençlerimiz 50 yıl sonra da internete girdiğinde bu mahallenin ilk muhtarı kimmiş, hangi hizmetler o zaman yapılmış, hangi hizmetler yapılması için mücadele etmişler, öğrenme şansına sahipler.
Evet.
Altyapısı yapılmış muhtarım burada.
Hayır, altyapı genelde hiçbir yerde altyapı yok.
Yok değil mi?
Yok.
Bir tek Şeyh Ömer'de yapılmış altyapı.
Evet, bir orada var.
Evet, bir orada var. Diğer köylerde, mahalleye dönüşen köylerde yok sayın izleyiciler. Biz
O da il özel idaresi zamanında yapıldı yani şu anda değil.
evet, aslında yapılmalı değil mi efendim?
Tabii ki bunun şart yani bütün mahallelerinde şart yapılması gereken bir şey.
Artık gerekli. Çünkü biz yani Güneydoğu Anadolu bölgesine de gittik. Orada dahi köylerin altyapısı yapılmış.
Evet.
Ancak burada Mersin, Akdeniz'in incisi, Gülnar'da buranın oksijen deposu değil mi efendim?
Evet, evet.
Altyapısı yok. MESKİ'yi bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum ben. Araştırmacı gazeteci olarak bu güzel coğrafyada yaşayan vatandaşlarımızın artık muasır medeniyetler seviyesine yaşam standartlarının yükseltilmesini istiyoruz değil mi efendim?
Evet. Evet.
Her evin önünde bir foseptik çukuru bilmem işte doluyor, taşıyor, sivrisinek, hastalıklar değil mi efendim? Artık bu çağ gerisinde kaldı. O nedenle biz mutlaka altyapılar yapılmalı diyoruz. Müracaat ettin mi muhtar seçildikten sonra efendim?
Daha şu anda müracaat yapmadım. Yani onun için daha önceki köy zamanında köyken ilk dilekçelerimden bir tanesi oydu.
Ama öncelikle müracaat etmeli. Evet. Oydu değil mi?
Evet.
Evet. Yine müracaat yapalım muhtarım.
Yapacağım, yapacağım.
İnşallah bu dönemde bu hizmet de yapılır. Ben de yapılması için mücadele edeceğim araştırmacı gazeteci olarak.
İnşallah, inşallah.
İşte bu 2013 yılında ben gelmiştim Gülnar'a. O zaman işte muhtar arkadaşlarımız 400 lira civarında aylık ödenek alıyorlardı. O ilk hedefimiz neydi? Muhtarların aylık ödeneklerinin yükseltilmesini sağlamak için mücadele ettik. Onda da başarıyı sağladık. Torba yasasıyla artırıldı. En son torba yasasında da eski muhtarların Bağkur primleri faizlerini af geldi biliyorsunuz. Yani yapılandırdılar, faizler silindi.
Evet, evet.
Ana parayı da taksite böldüler. Şimdiki hedefimiz de muhtarların SSK primlerinin devlet tarafından yatırılması için mücadele ediyoruz.
Evet.
Kiminle? Sizlerle birlikte mücadele ediyoruz. Emekli değilsiniz değil mi efendim?
Değilim.
Evet.
Ya şu anda Bağkur bile ne yatıramıyorum.
Yatıramıyorsun değil mi?
Evet, yatıramıyorum.
Evet. Birçok muhtar arkadaşımız yatıramıyor sayın izleyiciler. Bunu kim yatırmalı efendim?
Devlet tarafından karşılanması.
Devlet yatırmalı. Neden? Çünkü muhtarlarımız yerel idarelerin genel yapı taşı, hizmet muhtardan başlıyor. Artı muhtarlar da halk tarafından seçiliyor. Seçilmiş kişiler. Seçilmiş kişilerin sosyal güvenlik primlerini kim yatırıyor? Devlet yatırıyor. Belediye başkanı, milletvekili ve en sonunda da Sayın Cumhurbaşkanımız da halk tarafından seçildi. Doğru mu efendim?
Evet.
Bunlar da seçilmiş, muhtarlar da seçilmiş. O nedenle biz hizmetin başladığı noktadaki, yani vatandaş ile devlet arasında köprü görevi gören muhtarların da sosyal güvenlik kapsamına alınmasını istiyoruz.
Evet.
Değil mi? Evet. Köy konağımız, muhtarlık odamız var mı diyoruz?
Var efendim.
Var. Ancak bunlar belediyeye geçti değil mi efendim?
Geçti şu anda belediyede.
Ne yaptınız siz?
Biz işte kooperatif adına müracaat ettik. Kooperatif kuruldu.
Ne kooperatifi kurduk efendim?
Sulama kooperatifi.
Sulama kooperatifi kurduk.
Evet.
Onun adına mı kiraladınız?
5 yılına kooperatif adına tahsis ettiler.
Tahsis ettiler.
Evet.
Kiralama yok değil mi?
Yok.
Tahsis ettiler. Çünkü burada da o da kamu yararına yapılan bir şey değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Biz sayın izleyiciler işte bu vatandaşlarımız, yani daha doğrusu köylerimizin tüzel kişiliği var iken kendi köy halkının ve il özel idarelerin katkılarıyla köylere köy konakları, muhtarlık odaları yapıldı değil mi efendim?
Evet.
Bu ne için yapıldı? Köy halkının faydalanması için yapıldı. Şimdi ne oldu? Mahalle oldu. Bunlar bu binaların taşınmazları ilçe belediyelerine geçti.
Evet.
Biz ilçe belediyelerinin başkanlarımızdan bu binaların kullanım haklarının tekrar hak sahiplerine, mahalle halkına verilmesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
Olması gereken de bu sayın izleyiciler. İşte biz de araştırmacı gazeteci olarak işte halkın sorunlarını ne yapıyoruz? Gündeme getirerek, kamuoyu oluşturarak bunları yerine getirilmesini sağlamak için mücadele ediyoruz. Sosyal tesis neydi efendim o? Yapılıyordu. Biz geldik öbür röportaj yaptığımızda.
O bir taraf okulun orayı yaptık işte.
Okulu, neydi orası? Okulu tadilat yapıyordunuz. Doğru mu efendim?
Tadilat yapıyorduk, evet efendim.
Okul açık mı şu anda?
Şu anda yok.
Kapalı.
Okulumuz taşımalı sistem ama çok güzel bir şekilde yaptırdık yani.
Orayı ne amaçla tadilat? Ne amaçla yaptırdık?
Şimdi orayı şöyle diyeyim, muhtarımız biliyor zaten, her şeyi biliyor. Biz orayı böyle Cenazelerde falan mesela taziye olarak bir
Taziye olarak. Değil mi efendim? Taziye.
Yemekler veriliyor orada.
yemek verdiğimizde, mevlüt okunduğunda o amaçlı.
Mevlüt olduğunda. Evet. Bunlar gerekli olan hizmetler zaten. Değil mi efendim?
Evet.
Ya tabii gerekli şeyler.
Yani biz bunu her mahalleye dönüşen köyde olmasını istiyoruz.
Çok güzel bir şekilde yani yapılır.
Evet. Yani köy orada her şeyin etkinliğini yapabilir.
Şu anda devam ediyor. Evet, evet.
Değil mi? Evet. Sulama kooperatifimiz var. Dönüm başına mı ücret alıyorsunuz efendim?
Daha yeni kurduk. Henüz daha başkanımız Gülnar'da Mehmet Ali Öztürk bir abimiz.
Başkanı kim? Evet.
O başkanlık yapıyor şu anda.
O başkanı, geçici başkan mı efendim?
Evet. Hayır.
Yok, normal
Başkan olarak seçildi 4 yıllığına.
Seçildi. Başkan olarak da seçildi.
4 yıllığına onu seçtik.
Evet. Güzel. Daha karar vermediniz ne kadar oldu.
Ne kadar olacağını onu tabii ki toplanıp karar verilecek.
Evet. Tabi yani yaşatılması için
Mutlaka.
Mutlaka yapalım.
mutlaka, değil mi efendim?
Bir bedel olması lazım yani o kooperatifin yürümesi için.
Elimizi taşın altı mutlaka. Evet. Geçen Çavuşlar muhtarımız da o da fakülte mezunu. Gerçi 4. sınıftan ayrılmış ama yine de fakülte okumuş arkadaşımız. Dedi ki yani bizim vatandaşlarımız her şey bedelsiz olsun istiyor dedi. Ama mutlaka her şeyin bir bedeli olmalı dedi. Yoksa dedi gelişemeyiz dedi.
Kooperatif bedelsiz yürümez. Kooperatif sulamak.
Evet, her şey bedelsiz yürümez değil mi arkadaşlar?
Yani mutlaka
Mutlaka her şeyin bir bedeli var. Onun için vatandaşlarımızın da burada bilgili olması lazım. Kendisini de.
7 milyon üzerinde zaten kurarken masraf oldu.
Değil mi efendim?
evet.
Evet.
7 milyar falan masrafı tuttu zaten bir kooperatifin kurulması.
Masrafı oldu.
Evet.
Evet. Kooperatifler çok önemli sayın izleyiciler. Biz mutlaka her mahallede veyahut da köyde kooperatiflerin, birliklerin kurulmasını istiyoruz. İşte insanlarımızın, vatandaşlarımızın yaşam standartlarının yükseltilmesi için kooperatiflere ve birliklere çok büyük görevler düşüyor.
Önem veriyor.
Değil mi? Onları da yaşatacak olan kim?
En büyük yani köyümüz için en büyük amacımızın bir tanesi yıllardır daha önceden kurulmuş olan kooperatifin fes olmasından dolayı biz bunun özlemini çok çektik.
Sizlersiniz. Evet. Evet.
Yani bu hususta yani kooperatifin kurulmasına şu anda 60 tane üyemiz oldu.
Çok güzel.
İnşallah Allah izin verirse bu bizim düşündüğümüze göre bizim arazilerimiz biraz yukarıya yaylalıkta olduğu için bir de göletimiz yapıldı.
Evet. Evet. Evet.
Şu anda evet
Göletle mi yaptırdınız?
Evet, evet, evet.
Oradan da abi tam aşağı o Akça ne yaylası o?
baraj gölet. Çok şahane bir
Akçayla.
Akçayayla.
Orada su akıyor boşa, içilir de yazmışlar. İçilir mi o?
Evet.
Yok onun çeşmesine diyor abimiz.
Hayır. Evet.
Evet. Çok bayağı akıyor ya o su.
Orada diyor.
Yazın da akıyor mu?
O küçük o sular bizim için sorun değil. Bizim esas
Yani gölet yaptırdık değil mi sulama ile ilgili?
şu
Yapıldı, evet.
Çok güzel.
anda göletimiz yani önümüzdeki yıl önünün taliye kanalları yapıldı mı önümüzdeki yıl hizmete geçecek Allah izin verirse.
Hizmete geçecek. Hizmete girecek inşallah.
Ha.
Birinci azam, kaçıncı azasınız?
Ben üçüncü azayım.
İsim ne efendim?
Yusuf Kavak.
Yusuf Kavak. Arkadaşımız?
Ahmet Ali Yürür.
Ahmet Ali Yörük.
Birinci azay.
Birinci aza, evet. Emekli miyiz?
Emekliyim.
Nerede çalıştı efendim, emekli olduk?
İşçi emekli.
İşçi emeklisi.
Ne kadar aylığımız yetmiyor? Emeklilerin maaşı yetmiyor mu efendim?
Yani yetmez ama işte ne yapacağım, 1 milyar, 1 milyar 100, 1 milyar 200 milyar.
Ne kadar alıyoruz?
Emekliye zam verdi ya işte.
1000 lira 100. Ama bu 1000 lira 100 alıyorum zaten. Buna hiç bu avucunu yaladı.
<laughs> Avcunu yaladım. Doğru.
Evet, halk diliyle onu
Biz sıra geldik. <laughs>
Bu görmedi.
derim. Evet, teşekkür ediyoruz. AK Parti milletvekili de mesaj atmış, az önce okudum. İşte maaşı 1000 lira olanlar 1100 lira, 1100 lira arasında olanlar da 1100 liraya denklenecekmiş.
Yerinde kalıyor.
Yani en az emekli maaşı 1100 lira olacak arkadaşlar.
Evet, evet.
Tabi az da olsa bu emeklinin biraz canlanmasını sağlar, değil mi efendim?
Tabii tabii.
Yani köyde yaşayan arkadaşlarımız belki geçinebiliyor, kendi yağından kavuruyor ama şehirde bu paranın yetmesi imkanı de yok arkadaşlar.
Kolay değil aslında.
Çünkü biz de yani şehirde yaşıyoruz, biliyoruz. Hayat şartları çok ağır arkadaşlar.
Evet,
Yani askeri geçim şeyi açlık sınırı 1301 lira arkadaşlar.
evet, evet.
Onun için yani 1301 liranın üzerinde bir ücretlendirilmeli ki ya emeklerimizin maaşı biraz nefes alsınlar. Evet, buradan Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na da bu konuyu gündeme getirmesini istiyoruz. Emeklilere en düşük maaşını 1100 liraya çekme sözü verdi 1 Temmuz'dan itibaren.
Evet.
Ancak işte onda biz yeterli olmadığını söylüyoruz. Doğru mu? Evet. Evet muhtarım.
Buyurun.
Mahallemizin ne sorunu var? Eksiklerimiz neler efendim?
Vallahi eksikliklerimiz var. Şu anda dilekçelerimiz verildi. İşte mahallemizin yolları dar olduğundan mecburen parke döşenmesi gerekiyor. İşte.
Hiç parke döşenmiş yer mi var mı?
Evet var.
Var az.
Yüzde kaç?
Bir kısım var. Mahallenin bir kısmında döşeli şu anda da önden yani yaklaşık 1000 metre falan geldi. Daha yeni geldi parke taşımız.
Evet.
İleriki tarihlerde döşenecek. Bu devam edecek inşallah. Yani bunlar asfalt olan yerimize yaz gelsin biraz asfalt dökülecek. Yani hepsi programda var yani şu anda İnşallah.
Evet. Programı aldınız.
Yani alındı. İnşallah ileriki tarihlerde çok güzel bir şekilde yaptıracağız.
Evet. Mahallemizin kaç haneden oluşuyor? Nüfusumuz ne kadar?
Şu anda mahallemiz 70 küsür hane fakat nüfusumuz 140 küsür falan.
Nüfuslar neden azaldı diyoruz o zaman.
Evet, nüfus çok azaldı.
Neden? Bu neden ne efendim?
Şimdi neden? İşsizlikten.
Aydıncağa mı gidiyorlar? O
Hayır, Mersin.
Hayır hayır.
Sizinki Mersin.
Mesela ben muhtarken muhtarlığı kaybettim gittim. Ben Türkiye genelinde çalıştım şirkette. 2 yıl Kuzey Irak'ta çalıştım.
Evet.
2 yıl. Irak'tan bıraktım geldim işimi. Şu anda iki tane çocuğum var. Biri askerliğini yaptı geldi, oğlum var.
Evet. Allah bağışlasın.
Biri de daha üniversite okuyordu, bıraktı işi. İkisi de Kuzey Irak'ta çalışıyor.
Okumuyor mu o öbür oradan? Bıraktı mı? Siz mi götürdünüz orada?
Bıraktı. Okumayacağım dedi.
Orada ne iş yapıyordunuz Irak'ta efendim?
Irak'ta beton delme kesme işi.
Beton delme kesme işi yani.
Evet.
Eski binaları yıkıyordunuz daha doğrusu.
Yani keserek yıkıyorduk yani bu.
Keserek ağır bir hep beden kuvveti değil mi efendim?
Tabii ki.
Evet. Aylık ne alıyordunuz orada?
Aylık benim maaşım değişiyordu. Türkiye'de 2 lira maaş alıyordum. Ama Kuzey Irak'ta 4 lira falan maaş alıyordum. 4 lira, 7-5 lira.
4. Evet. Evet sayın izleyiciler. Geçen de başka bir arkadaşımız yine Irak'tan dönüş yapmış, gelmiş. Mahalleye muhtar olmuş. O da Payas'tan. Cumhuriyet Mahallesi'nde galiba zannedersem. Ya da Fatih Mahallesi'nde, ikisinden güzel bir arkadaşımız. Hacı'na gitmiş gelmiş. İşte böyle 4 liralık maaşı bırakmış gelmiş. Muhtarlar da şimdi 900 lira veriyor değil mi devlet?
Evet.
Evet. Yani aradaki farka bak. Bu,
Ya bunu isteyerek geldik.
değil mi? Amacımız hizmet.
İnşallah işte hepsi azalarım olsun.
Bu konuda
Bizzat gel dediler.
yani bu konuda ben
Geldi. Ben de bunları yani isteklerini kırmadan geldim.
Biz getirdik bunu canım, orada muhtar seçecek.
biz yani şimdi evet.
Evet, siz getirdiniz. Evet. Kaç oy fark attın eski muhtara?
15 oyla.
15 oy fark attınız. Evet. İşte görüyorsunuz sayın izleyiciler. Yani 4 lira, 4000 liralık maaşı bıraktı geldi 900 lira maaşa talip ediyor. Şimdi de SSK primini yatıramıyor. Değil mi efendim? Biz bu tekrar sesleniyoruz. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na bu konuya bir çözüm bulmasını istiyoruz. Muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Bak fedakarlık yapıyor. Ne yapıyor? Yurt dışında çalışıyor, işini bırakıyor, geliyor. Amacı mahalleye bir hizmet. Çünkü burası önceden köydü. Yani köye hizmet değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Evet. Artı bak çok güzel örnek olacak bir hizmet yapmışlar. Kooperatif kurmuşlar. Halka daha iyi şartlarda sulama suyuna kavuşturmak. Değil mi efendim?
İnşallah, inşallah.
Evet. Irak'la Türkiye arasında nasıl bir fark görüyorsun?
Ora hayat şartları çok ucuz Irak'ta.
Ucuz mu orada?
Tabii ki şimdi her şey buranın yani dörtte bir fiyatına.
Domates kaç lira efendim?
Domates ne olacak orada dinar olarak şey yapıyoruz.
Evet.
Bir dinar.
Evet, 1 lira. Türk parası kaç kuruş yapıyor?
Evet. 1250 lira falandı ben çıktığımda.
1200 lira. Şimdi 2000, 2500 lira, iyisi 3500, 3000, 3, 3,5 liraya gidiyor değil mi?
Mesela buradan kola filan içiyoruz mesela.
Domates. Evet.
O da bir dinar.
Evet. Kola da ucuz 1250 lira.
Ama orada burada 3,5-4 lira.
Burada kaç lira? 3,5 lira. Evet. Evet. Sigara da daha ucuz.
Sigara tabii ki.
Sağlığa zararlı sayın izleyiciler. İşte biz bu vatandaşlarımız çok güzel. Bazen işte sosyal paylaşım sitelerine giriyoruz. Zamanımız çok kısıtlı. Her zaman girme şansımız olmuyor. İşte sigaranın üzerinde sigara öldürür yazıyor. Sağlığa zararlıdır yazıyor ama vatandaşlarımız bundan vazgeçmiyor. Diyor ki ya ben de vazgeçmemek için sigara gibi mi olmalıyım diyor. Gençlerimiz öyle tweet atıyor, şey yapıyor. Ne diyorsunuz buna?
Hangi sigara işine?
Sigara içiyor musun sigara?
Ben içiyorum. Ben aslında rahatsızlığımdan dolayı bana kesinlikle içilmeyecek dedi. Halen içiyorum.
O zaman bırakalım bak. Önemli olan sağlık. Yani üzerinde öldür yazıyor. Bak ben mesela Yeşilaycıyım, hiç sigara içmedim.
Keşke bırakabilsem.
Ben 5 sene oldu bırakalı.
Değil mi? Sağlıklısın, güzel değil mi? Evet. Bütün biz buradan vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Üzerinde öldürür yazıyor. İçmeyelim ya şunu. Değil mi? Hem paramız gidiyor hem canımız gidiyor. Para da önemli değil. Para her türlü bulunur. Değil mi efendim? Çalışıyoruz çünkü. Ama sağlığımız gidiyor.
Sağlık bulunmaz.
Sayın izleyiciler.
50
Önemli olan sağlık. Sağlığımızı ne yapıyoruz? Paramızla bozuyoruz. Ondan sonra parayla düzeltmeye çalışıyoruz.
Evet.
Değil mi? İşin enteresan yanı bu.
Son olarak ne mesaj vermek istersin? Bu Gülnar'daki muhtarlarımıza ve Türkiye'ye ne mesaj vermek istersin?
Ne gibi, hangi konuda?
Her konuda efendim.
Vallahi muhtar arkadaşlarıma görevinde başarılar dilerim. Başka diyecek bir şeyim yok.
Evet, bizim amacımız hizmet diyorsun.
Evet, hizmet.
Değil mi efendim?
Hepsiyle ayda bir sefer toplanıp görüşme imkanımız var Sayın Kaymakamımız sayesinde.
Evet, evet. Bütün daire amirleri geliyormuş.
Evet, geliyor. Güzel sorunlarımız orada anlatıyoruz.
Evet.
İşte bazılarında eksiklik olsa da zamanla düzelecek.
Düzelir. Eksikler zamanla düzelir.
Evet.
Evet, ağzı arkadaşlar son olarak bir söz hakkı verelim.
Ne diyelim abi, hizmet istiyoruz. Başka bir şey
Evet.
Evet.
değil şansımız.
Aynen hizmet istiyoruz.
Hizmet istiyoruz.
Selamun aleyküm. Hizmet.
Aleykümselam. Evet sayın izleyiciler, Mersin ili Gülnar ilçesi kaymakamımıza da ve tüm daire amirlerine de ben çok teşekkür ediyorum. Yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımıza ayda bir defa olmak üzere her ayın ilk cuma günü, doğru mu efendim?
Evet, evet Cuma günü.
Toplantı yapıyor. Muhtarlarımızın sorunlarını dinliyor. İmkanları ölçüsünde bunların acil olan sorunların çözümüne yönelik kendisi de girişimde bulunarak konunun çözülmesine yardımcı oluyor.
Evet, evet.
Bu uygulamanın biz tüm Türkiye'ye örnek olmasını istiyoruz. Daha önce de Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız muhtarlara takip sistemi oluşturmuştu. Hangi muhtarımız hangi konuda dilekçe verir ise bilgisayara sisteme giriliyordu. Muhtarlara da takip formu doldurup veriyordu muhtar arkadaşlarımızın eline. Biz bunun Türkiye genelinde yayılmasını istedik. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu sistemi oluşturdu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyoruz. Muhtarlara verdiği önemi gösterdi. Dördüncü toplantısı yaptı. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Yani amacımız, muhtarların amacı hizmet. Bütün muhtarların amacı hizmet. Biz de araştırmacı gazeteci olarak halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm yetkililere duyurmak. Bugün de Mersin Gülnar ilçesi Bozağaç Mahallesi Muhtarı Güneş Güzel ve ağzı arkadaşlarımızla röportaj yaptık. Kendilerine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederiz.